Burada yer alan bilgiler Eskripto YouTube kanalı tarafından genel bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Yatırım danışmanlığı hizmeti, aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmakta olup herhangi bir yatırım aracının alım-satım önerisi ya da getiri vaadi olarak yorumlanmamalıdır. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Hiçbir şekilde yönlendirici nitelikte olmayan bu içerik genel anlamda bilgi vermeyi amaçlamakta olup, bu içeriğin müşterilerin ve diğer yatırımcıların alım-satım kararlarını destekleyebilecek yeterli bilgileri kapsamayabileceği dikkate alınmalıdır. Bu sayfalarda yer alan çeşitli bilgi ve görüşlere dayanılarak yapılacak ileriye dönük yatırımlar ve ticari işlemlerin sonuçlarından ya da ortaya çıkabilecek zararlardan Eskripto YouTube kanalı sorumlu tutulamaz.
Ortalığın elli altı olduğu bir dönem başladı. Ayı geliyor diyenleri boş versen. Onlara tamam de geç.
Tamam tamam.
Al bu ne? Dilenci trendini kırdı, ayakta zor duruyor. Şunun tipe bak. Yapıya bak. Şuraya bak. Ya şunun tipe bak tipe. Şu grafik var ya, ömrümüzü yedi ömrümüzü. Artık uyan uyan. Artık uyan. Uyan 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 uyan. Kalk kalk kalk. Sosyal medyada ne gördüğün umurumda değil. bin üç yüzde aldım duruyor. iki bin iki yüzde aldım duruyor. Ve ben Ethereum'un çok sert bir şekilde Bitcoin'in doygunluğundan sonra hareket edeceğini düşünüyorum. Net. Öndeyiz. Çok öndeyiz. Çok çok yetişemezler. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bir piyasa değerlendirme serisinden daha hepinize merhabalar. Bu hafta biliyorsunuz ki yaklaşık olarak iki gün önce Q T ve Q E bir geçiş dönemi ve bir likiditesel problemlerden dolayı piyasaya gelen satış baskıları, Trump'ın uyguladığı vergi tarifeleri, Elon'un yaptığı tarife kesintileri, jeopolitik bir gerilim gelecek mi, küresel ticaretlerde bir durgunluk, tedarik zincirinde bir bozulma olacak mı? Bunları konuştuğumuz bir seriden sonra bugün normalde haftada bir attığımızı bugün iki atmak istedim. Neden? Bugün önemli bir gün. Bugün Cuma. Bugün yedi Mart. Bugün kripto zirvesi var. Önemli veriler var. Powell'ın konuşması var. Powell'ın konuşmasından sonra Trump'ın konuşması var. Ve tabii ki herkesin beklediği Bitcoin stratejik rezerv onayı geldi. Bu konu var. Şimdi öncelikle şununla başlayalım.
Genel piyasa değerlendirme serilerine verdiğiniz ilgi için teşekkür ederim. Ee, bu desteğinizi görmek bize mutluluk verici. Aynı şekilde bu serilerin devamı ve beğeniniz için her zaman yorum yapmayı, beğenmeyi, beğenmiyorsanız eleştirmeyi, objektif bir şekilde eleştirmeyi ve dislike atmayı da ihmal etmeyebilirsiniz. Hoş geldiniz, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Tuttuğunuz oruçlar kabul olur inşallah diyelim. Şimdi arkadaşlar stratejik Bitcoin rezervi onaylandı. Ama tabii ki biliyorsunuz ki gündem asla memnun edilemez. Stratejik Bitcoin rezervi onaylandıktan sonra açıklanan da Bitcoin alımının devam edilmeyeceğine dair bazı söylemler çıktı. Sonra yardımcısı bir açıklama yaptı. Hayır, alabiliriz. Bu hane halk ya da bütçeye yük olarak değil, bu elimizdeki varlıkları çevirerek ya da bu elimizdeki varlıkların belirli bir miktarını satarak alabiliriz tarzında belirli belirli bir virgül koyarak, yani sonuç olarak rezerv alınabilir daha fazla şeklinde yapıldıktan sonra piyasaya gelen satış baskısı dindi. Ya burada baktığımızda Bitcoin'in stratejik bir rezerv olarak ilan edilmesi, altınla, altınla, petrolle aynı yere konulması, aynı hukuki çatı altına girmesi, Amerika gibi bir ülkenin, dünyanın en güçlü ekonomisine sahip bir ülkenin Bitcoin'i tanıması, Bitcoin'i altınla, petrolle aynı hukuksal boyuta getirmesini konuşmak lazımken ama maalesef ki biliyorsunuz ki yatırımcı ağırlık olarak fiyata odaklanır. Bence böyle bakmamak lazım. Bu konu ciddi bir konu. Amerika'nın Bitcoin stratejik rezervini onaylaması bizim için detaylı ve aynı zamanda da çok önemli bir konu olduğunu düşünen taraftayım. Ben güzel bir gelişme, pozitif. Tabii ki e, detaylı açıklamalar piyasaya anlık olarak manipülatif yansıyabilir. Regülasyonun olmadığı bir sektör. Ne kadar bazı arkadaşlarımız var işte. Görmüyor musun? BlackRock'ın elinde çok fazla var Bitcoin. İşte Amerika e, rezerv ilan etti artık Amerika'nın Bitcoin gibi söylemler bulunsa da doğru bulmayan taraftayım ben. Çünkü kriptonun regülasyon tarafı e, doğasına ters diye düşünüyorum. Her zaman şimdi stratejik rezervde pozitif olaylar var. Bunun öncelikle stratejik rezervin ilk e, Amerika'nın elindeki bu birden çalı, birden fazla Silk Road'dan alınmış e, Bitcoin'ler dahil olmak üzere artık onlar stratejik rezerve aktarılacak ve asla satılmayacakmış. Bu güzel bir haber. Bunun yanı sıra e, ilk yayınlandığı zaman ekleme konusunda, alım konusundaki negatif söylemler başkanın yardımcısının açıklamasıyla, yani başkanın kripto çarı denilen adamın açıklamasıyla bir virgül, ek, virgül eklendi. Hayır, alınabilir. Elimizdeki altınları, elimizdeki bulunduğumuz ürünleri teminat gösterip alabiliriz ya da satıp alabiliriz gibi gibi cümlelerle bu satış baskısı da negatife, etkisinin negatife dönmesi kaldırıldı. Tabii burada bence asıl konuşulması gereken konu şu: çok büyük adım olan bu adıma başka hangi ülkeler devreye girecek? Şimdi Amerika gibi bir ülke bir e, ürüne, dijital altın denilen bir ürüne adım attığında Amerika biliyorsunuz arkadaşlar öncü bir ülke dünya genelinde. Şimdi Coinbase'in C E O'sunun şöyle bir açıklaması var. Coinbase'in C E O'su diyor ki bu Amerika'nın yaptığı harekete G yirmi ülkeleri, yani dünyanın önde gelen büyük ekonomisine sahip on dokuz ülke ve Avrupa Birleşik Milletleri diyor, Amerika'yı takip etmeli diyor. Bu ne demek? Rusya, Çin, örnek vereyim Avustralya, Meksika, biz dahil olmak üzere Türkiye bence buna ayak uydurmalı. Yani bu G yirmi ülkelerinin hepsi ayak uydurmalı ve Amerika'nın bu yaptığı harekete uyum sağlamalı. Bence arkadan kesinlikle Amerika ile kalmayacak bu stratejik rezerv olayının daha da ilerleyeceğini düşünüyorum. Bana kalırsa artık devletler Bitcoin'i tanıdı. Bir zahmet devletlerin Bitcoin'i tanıdığı bir dönemde de bin dolar düşmesine takılmayalım da hani hukuki olarak, hani dünya varlığı olarak artık bilinen ve hukuksal olarak tanınan bir ürün olduğuna sevinelim. Altınla petrolle aynı kaftanda artık. Bunlar güzel şeyler. Bazen fiyata kısa vadeli dört yüz dolar düştü, beş yüz dolar çıktı bakmak yerine bence böyle bakmak lazım. Bu bizim için inanılmaz bir gelişme diye düşünen taraftayım. Coinbase'in C E O'sunun açıklamasına katılıyorum. Coinbase'in C E O'su kesinlikle bence bu konuda öngörülü davranmış. Bu konu sadece Amerika ile kalmayacaktır. Arkasından da çekeceği devletler olduğunu düşünüyorum. Başta Çin olmak üzere. Çin biliyorsunuz ki zaten bizim her zaman yayınlarda konuştuğumuz bir görüntü vardı. Şuydu. Arka planda Çin acaba bu blockchain üzerinden yuan çıkartmaya çalışırken arka planda bizim bilmediğimiz Amerika ile bir anlaşma yapıp sen Bitcoin'i sahiplen ama altınları bana bırakacaksın deyip altınları çok agresif alması, Bitcoin'in kriptoya yönelik Trump'ın çok düşkün olmasında böyle bir soru işareti vardı. Ama hatırlarsanız en son şuna da demiştik. Londra'dan New York'a taşınan altınlar Amerika'da Çin'e neden merak uyandırmıyor? Eğer arka planda bir anlaşma varsa Çin şunu neden demiyor? Sen altını bana bırakmıştın. Tamam, biz seninle anlaşmıştık. Bitcoin sana aitti. Ama sen New York'tan Londra'ya, Londra'dan New York'a altınları taşıyorsun. Sen küresellerin kontrolünde olanı kendi sermayeni çekmeye çalışıyorsun tamamen. Bu istemesek de bize bir kötü bir görüntü ya da rakip olduğunun ya da rakip zaten rakipler de şu anlamda arka planda yaptığımız anlaşmadan belki caydığın bizi kandırmaya yönelik hareket ettiğini gösterip ben de Bitcoin el atarım o zaman deyip Çin tarafı olaya ne zaman dahil olacak bakacağız. Ama bu G yirmi ülkeleri arasında bence kriptoya yatkınlığı konusunda Çin'in acilen bir adım atması gerektiğini düşünen taraftayım ben. Stratejik rezerv olayı arkadaşlar devletlerin tanıdığı bir olay. Güzel, hoşumuza giden bir görüntü. Bitcoin'in piyasa, piyasa ne kadar negatif olsa da değere odaklan cümlemizi en çok kanıtlayan cümle, cümlemizi kanıtlayan görüntülerden birisi de Amerika gibi dünyanın en büyük ekonomisine sahip bir ülkenin stratejik bir varlık olarak altın, petrol gibi Bitcoin'i de tanımlaması oldu. Sınırlı bir varlık, sınırlı bir varlık her zaman elinde sonunda hak ettiği değeri düş-, kazanır.
diye düşünen taraftayım ben. Şimdi bu stratejik rezervle alakalı konular, şimdi konuşmamız gereken diğer konular var arkadaşlar. Bunlardan birisi Ethereum güncellemesi. <laughs> Maalesef ki Ethereum güncellemesi gerçekleşemedi. Ertelenme kararı alındı. Ağındaki güvenlik ya da ağındaki hız nedeniyle tekrardan deneme yapıldıktan sonra bazı şeyler rayına girecekmiş. Ethereum'da yatırımcının bir türlü yüzü gülmedi. Burada umarım bu Q T dediğimiz bilanço genişlemesine doğru artık Q E'ye dönüş gerçekleşir. Çünkü Q T bitmediği sürece piyasaları likiditeye Fed tarafı ya da Fed'in üzerinde rezerv olarak tut parasını, Fed'in üzerindeki rezervleri, bankaların rezervlerine, bankalara yüklenilen bu stres kalkmadığı sürece belli ki piyasalara bu istenilen deli gibi likidite gelmeyecek. E bu da Ethereum'da bir altcoin sonuç olarak, yani burada bu gelmediği sürece de maalesef ki bu Ethereum bizi daha çektirmeye devam edecek diye düşünüyorum. Yatırımcı Ethereum adına çok üzücü, Ethereum adına çok negatif görüntüler görüyor. Ama bir yandan da baktığımızda cüzdanı, Trump'ın cüzdanına baktığımızda sürekli Ethereum topluyor. Arka planda bilmediğimiz neler var? Bunu ilerleyen günlerde hep birlikte göreceğiz. Şimdi birkaç tane haber var bizim için pozitif olan olaylardan birisi. Doge. Şimdi biliyorsunuz ki Amerika'da dört haftadır konuştuğumuz net bir konu var. De-, departman ve bu departmanın arkasında Elon diye bir adam. Elon aldı eline testereyi, herkesi biçmeye başladı. Amerika'da belirli kısıtlamalara gitti, kira konutlarını düşürttü. Bunun yanı sıra Amerika'da işsizliği yükseltip Fed'in üstüne baskı yapan bir tamamen faiz indirimine odaklı hükümet dostlusu, aynı zamanda da Federal Rezerv'in karşısında duran, Trump ne derse destekleyen bir adam. Şimdi Doge'de bizim için güzel olay şu: Doge son zamanlarda çalışmaları nedeniyle, piyasalara verdiği baskı nedeniyle yüz yetmiş iki bin kişiyi işten çıkartmışlar. Ortalama, ortalama şu Ocak ayına göre de yüzde Şubat ayında Ocak ayına göre de yüzde iki yüzlük bir artış var. Bu tabii ki bizim için pozitif bir şey. Neden? Biliyorsunuz ki Fed'in faiz indirimleri konusunda ele aldığı en büyük etkenlerden birisi işsizlik. İşsizliğin yükselmesine Fed, kusura bakmayın, işsizliğin yükselmesinde Fed ciddi bir faiz indirimini her zaman masaya getiririz diyordu. Bu faiz indirimini önümüzdeki süreçte destekleyen görüntülerden birisi. Şuna da değinmek istiyorum sahi. iki bin yirmi beş yılına ilk girdiğimizde utanmadan içerik üretip Amerika faiz indirmeyecek, rafa kalktı diye yayın başlığı atan arkadaşlar niye bugün faiz indirimini konuşuyor? Gerçekten çok ilginç. Yani İ-, İnsanın içinden şunu diyesi geliyor. Acaba rüzgar nereye, siz oraya mı, değil mi? Bazen insanın <laughs> dikte durması gerek, bilgilerinin, anlattıklarının arkasında olması lazım. Devam edelim. Ortalama yüz yetmiş iki bin kişi işten çıkartmışlar. Bu güzel bir şey. Neden güzel bir şey? İşsizliğin artması, Fed'in faiz indirimini destekleyen bir görüntü. Bazı eyaletlerde neredeyse yüzde beş yüze yakın artışlar var. Bu bizim için pozitif ama Amerika'da işsizliğin arttığının en büyük işaretlerinden birisi. Total olarak yüz yetmiş iki bin ve üzeri insanları işten çıkartmalarına rağmen bir de işe alım planı var. Burada galiba desteklemek amaçlı yapıyorlar bunu ama baktığımızda iki bin yirmi Temmuz'dan bu yana bu şekilde artış görülmemesine rağmen, ciddi bir artış olmasına rağmen toplamda şirketlerin otuz üç otuz dört bin kişiyi al-, almak ve almaya çabala-, çabalamaları bu karşılamayacağını düşünüyorum. otuz dört bin beş yüz, yüz yetmiş bin kişinin yanı sıra yüzde otuz, yüzde kırk bir işsizliği gidermeye çalışıyorlar. Ama ne yaparlarsa yapsın Fed kesinlikle bence faizleri indirecek. Amerika'da faizler çok yüksek. Trump çok şikayetçi. <laughs> Bankaların hali ortada. Bilanço daralması devam ediyor. Fed üyelerine bakıyoruz. Waller, Şubat, Waller Mart ayı bir faiz indirimine yakınlaşıp cümleler kullanıyor. Ama bence faiz indirimini Mayıs'ta göreceğiz. Faizler inmeli, faizler inmeli ki piyasalar rahatlasın, piyasalar gevşesin. Bilanço daralması bitmeli ya da tamamen kesilmeli ki dünyadaki likidite zaten kendini zor döndürüyor. Son zamanlarda yayın başlıkları, video başlıkları görüyorum arkadaşlar. Almanya paraya işte para, par, piyasaya para pompalamaya başladı diye. Piyasaya para pompalamaya başladı dediğiniz şey beş yüz milyar dolar mıydı o? Yanılmıyorsam beş yüz milyar dolardı. Evet, beş yüz milyar euro, özür dilerim. beş yüz milyar euro yatırım paketi, bu negatif bir şey değil. Piyasaya para pompalamak dediğiniz on yıl serüvenini çıkartmışlar. Yıl başına düşen ortalama elli milyar dolar. Piyasaya para pompalama dediğiniz olay buysa tamam. Ama benim gözümde yatırım paketi pozitif. Dünya likiditesine herhangi bir nedenle para akması güzel ama arkadaşlar yılda elli milyar dolar paradan bahsediyorsunuz. Bugün Fed'in bilanço daraltma serisi yüz milyar dolar, zaten yetmiş milyar dolar piyasadan sürekli Fed para çekiyor. Anlatabiliyor muyum? Böyle baktığımız bir görüntüde beş yüz milyar euro güzel ama on yıllık vadede bazen yatırım paketleri ya da teşvik paketlerinin detayına bakmak lazım. Şimdi evet, bir teşvik paketi ya da yatırım paketi var, beş yüz milyar euro deniyor ama on yıl süre. Yılda ortalama elli milyar euro diyor. Şimdi nasıl likiditeye boğuyorsun sen dünyayı? Ya da parasal muslukları nasıl açtı? A- Avrupa Birleşik Milletleri, yani A B tarafı batıyor zaten. Durgunluğa girmişler. Resesyondan çıkmaya çalışıyorlar. Resesyon her gün gündemde. Ülkeyi ayağa kaldırmaya çalışıyorlar. Silah sanayide çok geriler. Dünyada düştükleri konumdan çok mutsuzlar. Avrupa Birleşik Devletleri'ni net tehdit eden bir Amerika var. Sürekli Amerika çıkıp bize ödeme yapmazsanız sizi korumam diyor. Benim gözümde Avrupa Birleşik, yani A B'nin kurtulmasının tek yolu silah sanayi olsun, çevre güvenliği olsun, bizim çatımız altına girmesi. Bizim derken Türkiye. Yıllardır e, Bizi Birleşik e, A B Birliği'ne almamanın yolunu arıyorlardı. Şimdi de paşalar gibi alacaklar. Çünkü biz kendimizi geliştirirken ülke çapında onlar hala karşı taraftaki medeniyeti konuştular. Ama ne oldu? Bakın sonunda geldiler. Şimdi bütün birleşikler, e, bütün oradaki devletler Türkiye girmeli. Kesinlikle Türkiye tam yetkili bir şekilde girmesi lazım diyordu. Geç kaldınız, Türkiye'nin değerini yeni mi anladınız derler adama da. Neyse biz daha çok karışmayalım bu işe. Şimdi burada arkadaşlar, evet beş yüz milyon euro iyi bir milyar euro iyi bir para. Katılıyorum ama gözünüzü seveyim, bakın piyasada zaten belirli bir dinamikler var. Bazen haberlerin detayına bakmak lazım. on yıllık bir süreyle elli milyar euro yılda bu adamlar piyasaya likidite getirse, bu adamların zaten belirli bir ekonomik durgunluğu var. Anlatabiliyor muyum? Ekonomileri iyi değil. Euro bölgesinde olaylar güzel gitmiyor. A B tarafı zayıf. A B tarafı dünya genelinde zayıf. Bana kalırsa bu para bir beş yüz milyar do-, beş yüz milyar euro değil, bir trilyon euro falan olmalı. Yani bu zayıf bir para benim gözümde. Ha güzel mi? Güzel. Ama çok iyi mi? Hayır değil. Bu da bir gerçek yani. Yılda elli milyar euro yatırım paketi çok iyi geliyorsa sana bu senin kararın. Ama bence bu daha da büyütülebilirdi ki bunun detayına bakmak lazım. Detayına baktığımızda da büyük ihtimal bu nedir? Son zamanlarda şikayetçi oldukları silah sanayidir. Ülkedeki ekonomi durumudur, odur budur, şudur yani. Bunun detayı da önemli. Bunun detayına bakmadan böyle peşin yargı verilmemesi lazım. Şimdi gelelim tekrar Amerika'ya. Amerika'da işsizlik artıyor. Az önce haberi gösterdik. Bu güzel bir şey. İşe alımlar var ama bu işsizliği karşılamayacaktır diye düşünen taraftayım ben. Bunun yanı sıra Fed tarafı ve dünyanın önde gelen şirketleri, bu Goldman Sachs tarafı da dahil, işte Morgan Stanley, bunlar artık Fed'in bilanço daralmasının sonuna doğru gittiğimizi söylüyor ve iki bin yirmi beşin ilk iki yarısında, yani önümüzdeki iki ay, üç ay içerisinde artık Fed bilançosunun daralmasının tamamen durması gerektiğini, hatta bazılarına göre de genişlemeye geçilmesi gerektiğini konuşuyor. Burada şimdi bilanço geçiş dönemlerinde bir bak bakmamız gereken konular var. Birincisi piyasanın direkt negatif yorumladığı görüntü ne? Trump'ın piyasaya verdiği belirsizlik iki nokta sıfır başarılı olacak mı? Olamayacak mı? Trump iki nokta sıfırın küresel ticaretteki sürekli gerilimi ki tedarik zincir dünyada çok önem verilen bir şey. Tedarik zincir bozulacak mı? Bu olayın sonu neye gidecek yani? Bu çocuk savaşı gibi, hani küçükken örnek vereyim, kar topu oynuyorsun, sen onu atıyorsun, o sana atıyor, sen onu atıyorsun, o sana atıyor. Yani biri çıkıyor yüzde yirmi diyor, ben yüzde, e bu nereye varacak yani? Olayın sonu ne? Sen yüzde yirmi yap, ben yüzde otuz yapayım, o ona yüzde kırk yapsın, o ona yüzde elli yapsın. Burası çocuk oyuncağı değil. Dünya ticareti Trump'ın ağzından çıkacak iki ego savaşı değil. Bunlar bir yerde bence geri adım atmak zorundalar. Sadece Trump değil, Kanada'da, Çin'de, Meksika'da. Biliyorsun ki geçen piyasa değerlendirme serisinde sana anlattım. İthal üründe bir nokta yirmi altı trilyon dolar açık var.
Amerika'da. Trump bu konuda ne yapacağını şaşırmış, çocuk oyuncağı gibi birbirlerine sürekli laf atıp duruyorlar. Vergi yaptırımları var. Sanki birbirlerine ekmek su satar gibi bir nokta yirmi beş trilyon dolar borç var diye o ona çıkıyor, diyor ki yüzde yirmi beş sana ben vergi uyguluyorum. O ona çıkıyor yüzde otuz. Yani bu olay böyle sonsuz bir döngü. Ben sana uygularım, sen bana uygularsın. İki taraf da zararlı çıkar. Bu savaşı kazananı olmayacak benim gözümde ve ülkeler geri adım atacak diye düşünüyorum. Ama tabii bunu ne zaman yaparlar bilmiyoruz. Q T dönemi belirsizliği piyasayı kötü etkiliyor. Yani bilanço daralması ne zaman bitecek belirsizliği? İki, bu ticari savaşlar ne zaman bitecek belirsizliği? Süre olarak bulutlar öngörülemediği için yatırımcı önünü göremiyor ve bu piyasayı kötü etkiliyor. Üç, Fed'in bu en son gelen olaylara kadar arkadaşlar, şimdi herkes faiz indirimi konuşuyor ama iki bin yirmi beşin ilk piyasa değerlendirme serisi videosunu hatırlayın. Bildiğiniz Bank of America iki bin yirmi beşte Fed faiz indirmeyecek deniyordu ve bunu destekleyen içerik üreten ama şu an faiz indirimini konuşan insanlar var. Şimdi yani anlatabiliyor muyum? Yani zaten karanlık bir ortam yeni yeni aydınlanıyor. Maalesef ki sanki önceden de çok aydınlığı görmüşler gibi kimi arkadaşımız utanmadan da konuşabiliyor. Gerçekten güzel bir duruş diyelim. Şimdi başka konuşmamız gereken önemli haberlerden birisi. Şöyle bakalım, konuşmadığımız bir şey var mı? Var. Bizim iş dinamiklerimizle alakalı bir durum arkadaşlar. Bugün akşam saat, yanılmıyorsam Türkiye saatiyle onu not almıştık ama on bir olması lazım. Bugün on birde değil mi? Şöyle bir kontrol edelim. on bir, evet. Bugün on birde arkadaşlar, e, biliyorsunuz ki bir kripto zirve toplantısı var. Zirve etkinliği de diyebilirsin. Bu nerede gerçekleşecek? Beyaz Saray'da gerçekleşecek. Umalım bu olaydan güzel haberler gelsin. Çünkü yatırımcı çok umutlu, bomba haberler bekliyor. Bana kalırsa bugünkü gelecek veriler daha önemli. Ama tabii ki burada umalım bomba haberler gelir, güzel haberler gelir. Bu nedenle de piyasada bir yükseliş görürüz. Şimdi gelelim bugünkü verilere. Bugün üç adet çok önemli verimiz var. Hatta bir tane Fed para politikası gelecek. Hatta sonra da Powell, sonra da Trump var. Yani kısacası gündem bugün inanılmaz yoğun. Bu videoyu ben, e, sabah on bir çeyrek, on bir yirmi yayınından önce çekiyorum. Bu videoyu atacağım. O, bu videoyu bir, bir buçuk gibi kanala yüklerim. bir buçuk gibi yükledikten sonra da dörtte canlı yayında olacağız. Verileri birlikte takip edeceğiz. Canlı yayına da katılmayı unutma. Ortalama saatlik kazançlar beklenti ve altı gelmeli. Bu kesin olması lazım. İstihdamda bir düşüş görebiliriz. Çünkü A D P tarafı negatif geldi. Ciddi bir erime vardı. Fakat P M I'lar tarafı yüksek geldiği için bir resesyon gündemi olmadı. Acaba sektörel mi bir daralma var diye soru işaretleri var şu an. Bugün gelen veri bunu kesinlikle doğrulayacak. A D P öyle geldiği için N F P yani tarım dışı istihdamda da beklenti düşüş. yüz elli dokuz K altı ultra çöküş gelmediği sürece yüz kırk yüz otuz bizim için gayet pozitif olacak. yüz elli K da bizim için pozitiftir. İşsizlik oranı gösterdiğimiz haberler Doge Departmanı önümüzdeki sürede Amerika'nın başına işsizlik bela olacak gibi. Ama burada dört nokta sıfır bekleyen de var. Benim beklentim dört nokta bir. İşsizlikte de sert bir patlama görmememiz lazım. Soft landing'i önemsiyoruz. Yumuşak iniş hiçbir zaman Amerika'da bitmemeli. Yoksa resesyon ve durgunluk gelir. Zaten şu an birçok analizci Amerika bilanço genişletse de Amerika faiz indirse de olayın sonu resesyon diye görüyor. Ama yine de resesyondan uzak duralım diyelim. İşsizliğin beklenti üstü gelmesi lazım. dört nokta bir, dört nokta iki gayet yeterli. Ultra yüksek dört nokta altı, dört nokta yedi piyasalarda bir resesyon yorumlayabilir. Negatif olacaktır ama dört nokta bir, dört nokta iki beklenti üstü gayet bizim için pozitif bir veri. İstihdamda düşüş görmemiz lazım. İstihdamda soğuma önemli. yetmiş K'lar, altmış K'lar çok ultra bir sıç düşüş, e, sıçramalardan sonra düşüşler negatif ama yüz K, yüz on K, özellikle yüz otuz K, yüz otuz beş K gayet iyi bir veri. Ortalama saatlik kazançta da ne yapmamız lazım? Düşüş görmemiz lazım. Bugün F E D para politikası raporu yayınlanacak. Önemli. Bakalım para politikası hakkındaki bugünden sonraki izleyecekleri politikalar ve neler görüyorlar. Bunu göreceğiz ve sonra sekiz buçukta Powell, sonra da akşam dokuz buçukta Trump var. Tabii ki yedi kırk beş yayınında Trump'a kadar uzatır. Hep birlikte yayında oluruz. Bir yandan E T F'lerimize bakalım. E T F'lerde yüz otuz dört milyon dolar çıkış var arkadaşlar. Bu negatif. Bunun acilen durması lazım. BlackRock'ta elli milyon dolar var. BlackRock için elli milyon dolar para değil. Şu an belirsizlikte ultra bir böyle bir kere bir milyar dolar bir satış geldi. Ondan sonra dindi. Yaklaşık olarak beş altı gündür dinmiş durumda. Bu aslında bir nevi pozitif görüntü. Ethereum E T F'lerinde de on milyon dolar sadece BlackRock tarafında çıkış var. Tabii ki bu çok da önemli bir görüntü değil. Bitcoin'in, e, Bitcoin Spot C V D'ye baktığımızda Spot C V D tarafında Bitcoin'i Coinbase almaya devam ediyor. Coinbase agresif bir şekilde Ethereum almaya da devam ediyor. Fakat Binance hem Bitcoin'de hem Ethereum'da yatay bir bantta satıcılığını koruyan tarafta. Günlük olarak ve haftalık olarak biliyorsunuz ki bu videoları haftada bir çektiğim için ben direkt haftalık olarak yorumluyorum. Sadece kısa vadeli hiç bakmadığımız bir yapı, artık haftalık olarak aynı yapıyı takip ediyoruz. Trendimiz hala geçerli. Burada elli haftalık bir hareketli ortalamamız E M A ellimiz var. E M A elli altı kapanış beklemiyorum. Gelmemesi lazım. E M A elli altı bir kapanış piyasalar için satış baskısı getirebilir ve inanılmaz negatif olacaktır. Aynı zamanda neyimiz vardı hatırlayın. Bir de haftalık R S I'miz vardı. Bu R S I ve bu elli günlük E M A elli ne olursa olsun neydi? E M A elli altı bir kapanış yoktu ve aynı zamanda R S I tarafında da bir elli altı kırk kırk beş altı bir kapanış yoktu. Bunları görmememiz durumunda ben piyasalarda bir türlü Trump yoluyla, Powell yoluyla piyasanın bu belirsizliğinin ortadan kalkacağını düşünüyorum. Zorlu dönemler, bu geçiş dönemleri Fed'in tabii ki piyasayı yormadan geçeceği bir dönem değil.
Vergi savaşları bitmek bilmiyor. Sürekli karşılıklı birbirlerine uyguladıkları tarifeler var. Ama dediğim gibi bu çocuk oyuncağı değil. Bu bir, bu olayın sonunda bir yerde frenleyeceklerini düşünüyorum. Bakalım Bitcoin buradan ne kadar az zarar alırsa bizim için o kadar iyi. yetmiş dokuz bin beş yüzde aldığım pozisyonumu hala koruyorum. Ethereum Pectra güncellemesinin ertelenmesi Ethereum için negatif. Ethereum'a acilen bir haber lazım. Bu Ethereum tarafına Trump el atar. Artık bir haber olarak zaten stratejik, stratejik rezerv haberinin Ethereum'un da eklenmesi geldi. Bu mu onaylanır bakmamız lazım. Biliyorsunuz ki zaten Mart ayında biz bir onaylanma haberi bekliyorduk. Hatta küçük eyaletlerin olaya direkt dahil olmasını bile bekleyen taraftaydık. Amerika'da işsizliğin artması güzel. İş, iş alımları da artmış ama işsizliği karşılayacağını sanmıyorum. Önümüzdeki dönemde Amerika'da işsizlik artacaktır diye düşünen taraftayım. Bugün gelen veriler önemli. Bugün gelen verileri dikkatle takip edeceğiz. on yıllık tahvil faizleri düşmeye devam ediyor. dört on dört yirmi bir destek vardı, tepki aldı ama bence önümüzdeki süreçte üç seksene düşecek. Dolar endeksi biliyorsunuz iki bin yirmi dört yılında Trump'ın dolar için, yani Amerika doları için, Amerika için pozitif, aşırı agresif söylemlerini fiyatladı. yüz on dolardan bir satış başladı. yüz üçlerde, yüz dörtlerde şu an. Videoyu çok uzatmak istemediğim için detaylı tekniğine bakmıyorum. yüz üç, yüz dörtlerde zaten Trump fiyatlandıktan sonra satışını konuşacağımızı söylemiştik. Ben Q T döneminin sonuna doğru gittiğimizi düşünüyorum ama bu süreç belirsiz. Zaten piyasayı negatif yorumlanma, satışın gelme nedeni bu belirsizlik. Bakalım bu belirsizliği nasıl atlatacağız? Hep birlikte ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Bu ekstra bir video olsun istedim. Bu videoyu da atalım. Hem piyasadaki, e, takip edemeyecekler, canlı yayına katılamayacak arkadaşlarımın piyasa verilerindeki beklentilerimi ve ne veriler gelirse bizim için pozitif olacağını söyledim. Burada Mayıs ayı biliyorsun ki iki bin yirmi beş yılı <laughs> bazı arkadaşlar faiz inmeyecek derken bizim faiz inmeli dediğimiz Mayıs ayı bekliyoruz dediğimiz görüntü yüzde kırk beş, yüzde elli bir. Bugün gelen verilerden sonra bu görüntü değişecektir. En son artık Mayıs'ın faiz indirim garantisi bana kalırsa gelecek önümüzdeki haftaki enflasyon verisi. Enflasyon üçün altında kalırsa bence Mayıs faiz, faiz indirimi hayırlı olsun. Asıl bomba şu olur. Diyelim ki Amerika'da önümüzdeki dönemde enflasyon düştü. Bu faiz inmez diyenler utanmadan üçün üstüne bir faiz indirimi gelirse A B D'den biz birlikte derler, yakışır onlara da. Bu diyelim. Evet arkadaşlar, piyasa değerlendirme serisinin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Kanala abone olun, bildirimleri açın, unutmayın. Verileri canlı yayında birlikte karşılayacağız. Canlı yayına da katılmayı ihmal etmeyin. Seviliyorsunuz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.